Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya Yunanistan'a resti çekti. Yaparsan bedelini ödersin dedi. Kıymetli izleyenler, Rusya'dan Yunanistan ve S-300 açıklaması geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Yunanistan'ın Rusya'nın izni olmadan S-300'leri başka bir ülkeye devretme hakkına sahip olmadığını, eğer bu işe girişirse çok ağır bedeller ödeyeceğini söyledi. Rus Devlet Televizyonu Pervi kanalında gündemdeki konuları değerlendiren Lavrov, Yunanistan'ın Ukrayna'ya S-300 hava savunma sistemlerini sağlama ihtimaline de değindi. Bu sistemlerin Güney Kıbrıs'a ilk başta yerleştirilmesi planlandığını ve sonunda Yunanistan'a teslim edildiğini anımsatan Lavrov şunları ifade etti. Büyükelçimize Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'yla Savunma Bakanlığı'na başvurarak bu sistemlerin Yunanistan'a teslim edildiğini hatırlatması için talimat verdik. Anlaşmaya göre iznimiz olmadan Yunanistan'ın hiç kimseye bu sistemleri devretme hakkı yok. Bunu Yunanlara hatırlattık. Onlar bize taahhütnamede dikkat ettiklerini söylediler. Bu tür meseleleri yakından takip ettiklerini belirten Lavrov, tetikte olmak zorundayız. Çünkü birçok yasa dışı şey Ukrayna'yı kurtaracağız. Çünkü Ukrayna Avrupa'dır sloganıyla yapılıyor dedi. Amerika'nın Ukrayna'ya Patriot sistemlerini sevk etme kararını değerlendiren Lavrov şöyle devam etti. Amerikalılara büyükelçiliğimiz üzerinden kullanımı zor olan Patriot sistemlerinin devredilmesi kararının Amerikalı uzmanların orada olacağı anlamına gelip gelmediğini sorduk. Bize oldukça kapsamlı cevap verildi ve bunun planlanmadığı, çünkü Amerikalıların Rusya ile doğrudan savaşmak istemediği, Patriot sistemlerinin Ukrayna ordusu bu teknolojiyi kavrayana kadar birkaç ay içinde faaliyete geçeceği söylendi dedi.